Kendi işini yapmak isteyen solo girişimcilerde şu eksiği sıkça görüyorum. Belki hedefleri evet yüksek gelir elde etmek ya da müşteri bulmak ama çok önemli bir hususu atladıklarını düşünüyorum. O da alanlarını net olarak saptamak, bu alanda daha fazla görünürlük sağlamak özellikle dijitalde ve kendi iş sistemlerini kurmak. Yani solo girişimci sadece bir şeyi satmayı düşünmekten ziyade o kafasında satmak istediği uzmanlığına dair müşterinin ihtiyaçları doğrultusunda hizmetlerini oluşturmalı. Bunun için daha fazla akıl teri dökmeli. Hizmetlerinin paketlerini oluşturmalı ki müşteri geldiğinde ona birkaç alternatif sunabilsin. İş sistemi haline getirmeli. Yani sadece bana müşteri gelsin, işte ben bu işi yapmak istiyorum demekten ziyade üzerinde en fazla zaman harcanması gereken şey öncelikli olarak hizmet alanının net şekilde saptanması, o alanda mümkünse olmayan hizmetlerin neler olduğunun tasarlanması, hazırlanması, bunların birer paket haline getirilmesi, belki de özgün bir şekilde ve sonrasında da bu şekilde ulaşan müşteriye ya da sizin ulaştığınız müşterilere bunun önerilmesi, sunulması.